Baba.
<laughs> Merhaba. Nereye geldik biz? Merhaba. Nereye geldik? Arkadaşlar biz nereye geldik biliyor musunuz? Yaklaşık 3 hafta falan oldu değil mi? Belki de 4 hafta oldu.
Evet.
3-4 hafta önce aldığımız bir tane tiyatro sahnesi vardı bizim.
Evet.
Ondan sonra onu kaybettik sanıyorduk. Evde her yerde onu arıyorduk. Meğersem onu aldığımız yerde bırakmışız. Şimdi onu geri almaya geldik.
Burada.
Hop çalışıyormuş. Hop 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 otomatik çalışıyormuş. Anneden önce girebileceğiz mi? Biz arkadaşlara merhaba dedik mi?
Anne.
<laughs> O aynı anda geldi.
Baba. Anne istiyorsun.
Onu çıkarken alalım ya. Çıkarken alalım tiyatroyu. Ne?
İstiyorsun.
Çok büyük be kızım.
İstiyorsun.
Çok büyük.
İstiyorsun.
Şuradan gel bir bakarak gidelim. Ondan sonra ben biliyorum senin nereye gideceğin.
Ben güzel bırakmadım.
Oyuncaklara gideceksin. Hadi gidelim bakalım gel.
Baba.
Oo değiştirmişler biraz.
Evet bak baba.
Gördüm. Aa, bizimkinin aynısı işte.
Aynı.
Aynısı aynısı. O zaman indirim var diyorlardı. 74 liraydı. Şimdi indirimsiz aynı fiyat.
Bak baba.
Bakayım.
Baba.
Oo futbol. O çok büyük kale Elif.
Wow.
Biz en güzel senin Hello Kitty evini kale yapıyoruz. Bence o daha doğru bir karar.
Evet.
Ne o?
Işık yapıyor. Öğrenci ışık yapıyor.
Oo, annem bunu çok sever.
O ışık yapıyor.
Dur bakayım dene beni diyor.
Bak ışık yapıyor.
Denedim ama yapmıyor.
Evet.
<laughs> Anne istemiyormuş Elif.
Tamam.
Bunlar ne?
O bu ne?
Bak baba.
Bakayım. Aa, Elif kumbara bak. Kendi şifre yapıyorsun.
Bana.
Öyle saklıyorsun orada. Aa, bu bizim şeylerden.
Evet, evet.
Çubuklardan. Işıklı fosforlu çubuklar. Bak sana da böyle bir hediye olabilir. Ya. Çok güzel olur. Yılan.
Evet.
Ha?
Ben
İstemiyorum.
Ne göstereceksin?
istedim. Bu ne?
Şimdi bakalım neymiş? Eczacı sticker. Stickerlar var kızım içinde. Sticker. Bir yerlere yapıştırabiliyorsun. Aa, bunları hatırlıyor musun? <laughs> Elif.
Evet. Evet. Wow, evet.
Elde durmuyor hani.
Bırak, bırak.
Hareketli. Bu ne? Stres topu.
Stres topu. Bu ne stres?
Hiç değişik bir şey göremedim ya ben. Stres topu. Hı? Bu ne? Sen anladın mı bunu?
İşte.
Oyuncak uçakmış.
Uçak mı?
Aa, bunu çekiyorsun, uçuruyorsun Elif.
Wow.
Evet. Enteresan mı?
Evet, enteresan.
Enteresan. Aa, su balonlarına bak.
Wow.
Evde Elif.
Bak baba.
Evde çok fazla su balonumuz var.
Wow.
Ama şey <laughs> havalar kötü ki yapamıyoruz. Al bundan bir tane alalım, ben şunu denemek istiyorum.
Bak baba koşacağım.
İki tane alalım bundan da şey yapalım. Yarış yaparız. Ben bu renk alacağım Elif. Sen ne renk istiyorsun?
Ben istiyorum.
Yeşil, kahverengi, pembe, yeşil.
Ben bunu istiyorum. Pembe, pembe, pembe.
Pembe yok kızım, pembe yok. Ben sadece öyle söyledim. Kahverengi mi istiyorsun, yeşil mi istiyorsun?
Hadi. Ne kadar çok zor seçtim ben.
Kahverengi. Kahverengi.
Tamam, kahverengi olsun. Su balonları bizimkilerden yok ama bizimkiler kolay dolan tipten Elif.
Evet.
Çabuk doluyor. Aa, bunlar ne? Çadırlar var. Barbie çadır var. Şu yanındaki nelere? Ha, onlar küçük çocuklar için. Aa Elif. Bizim şey geldi. Kar makinesi geldi. Hala açamadık onu. Kar makinesini bak.
Tamam.
Bu da köpük makinesi. Ama baksana aslında ne? 17 lira. Bizim makinenin aynı sistem. Sadece plastiği.
Evet.
Balon makinesinin aynı sistem.
Evet.
Sadece plastiği.
Evet, bebek.
Bak bu su balonlarını tek tek şişiriyorsun. Elif, benim aldıklarımı toplu şişiriyorsun.
Anladım.
30 tane 30 tane. Rup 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 rup.
30 tane 30 tane.
Evet.
Çok değişik.
Bunlar kaç paraymış? 20 lira. 500 tane balon 20 lira.
Baba sen Lego istiyorsun?
Pahalı değil. Lego canım, şimdi Lego'ya hiç gerek yok.
Nerede?
Evde bir tane var zaten.
Sen musun Lego?
Ben seviyorum da her zaman değil. Evde bir tane var zaten, daha onu açmadık.
Bak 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 Lego.
Ya biz bunlardan da almıştık bir tane. Nerede o? Aldık bir tane, ben biliyorum.
Baba hatırlıyorsun sen istedin bana olmak.
Bakayım. Aa evet, istedim gerçekten. Bakayım. Bu böyle set halinde mi acaba satılıyor Elif?
Böyle.
Paket halinde mi satılıyor? Çok güzel. Kaç paraymış kızım? Kaç paraymış?
Bilmiyorum.
Bakayım, burada yazıyor işte bak. 26 lira. Lira alabilir miyiz bunu?
Vallahi.
Çok fazla seçenek var içinde. He?
Tabii ki. Tabii.
Evet evet, bize gerekiyor bize. Hep boya yaptığımız için.
Sen bana söyledin.
Leracığım bunu alır mısın? Başka? Aa, bunlar büyük şeyler. Lera.
Evet, onu açalım.
Lera olur. İki tane alalım da yarışma yapalım Elif'le.
Benim o.
Senin mor.
Bak bu enteresan. Bu değişik.
O ne?
Wow.
Kum boya mı o?
Hayır.
Ne o?
Bak.
Aa, bunlarla boyamak.
Bakayım.
Bak babana.
Aa, onlar topaç Elif.
Hayır bakın.
Bakayım.
Su boyama.
Suyla mı boyanıyor?
Wow.
Aa evet. Basıyorum bastırsan. Water paint. Su boyası. Nasılsa? Deneyelim mi? Hadi bakalım deneyelim.
Bak.
4 liraymış.
Baba sen bunu çeviriyorsun. Öyle sivri yapıyor.
Resim mi yapıyor?
Evet bak çeviriyorsun.
Nasıl yani resim? Aa.
Aa, bak ne daha ben vurdum. Wow.
Resim yapıyormuş Lera bu.
Çok enteresan, çok değişik.
Bu ne? Ne? <laughs> Elif annen dalga geçiyor bizimle.
<laughs>
Bu ne Elif? Bunu nereden aldın? Bunu nereden aldın kızım?
Bizim yok.
<laughs> Çok enteresan.
Aa bak bu böyle. Elif bunun bir özelliği yok ya.
Evet, teşekkür ederim.
Ha bununla polisçilik oynayabilirsin Elif.
Evet.
<laughs> Açarsın böyle. Yolu geç geç sen kal sen geç yaparsın bununla.
Geç.
Kal dur.
Kal.
Başka burada var mı enteresan bir şey?
Geç. Kal. Wow. Baba bana bunu.
Hı?
Bak.
Sulu boya bakayım. Sulu boya. Kızım sulu boya, bildiğimiz sulu boya. Ne yapacağım bunu?
Hayır, sadece bu var beyaz.
Palet. Tamam ha palet palet. Doğru söylüyorsun.
Hayır.
Palet sana ayrıca alalım. Bu palet çok güzel palet değil. Bir de <laughs> yani işin doğrusunu söyleyeyim mi sana Elif? Almanya'dan ithalmiş. Onun için kesinlikle istemiyorum. Gerçi üzerinde Almanca yazıyor ama Almanya'dan ithal değil galiba.
Tamam.
Nereden yapıldığı yazmıyor Elif. Göremedim.
Baba, fiyat. Ne kadar?
Fiyat?
Senin fikir. Dur, dur, ne kadar?
Dur. Ay bir bakayım kalitesine bir bakayım.
Bakayım, bakayım. Ama fiyat senin fikir.
13 lira.
<laughs>
Benim pet.
40 lira. Aman Allah'ım.
<laughs>
Ama çok güzel kutusu var. Kutusu çok güzel. Elif şunlardan al.
Ben size göstereceğim.
Bunlarla yarışma yapacağız. 3 tane alacağız bunlardan. Yarışma yapacağız onlarla.
Ben size göstereceğim sadece.
Göster bakalım. Yine bir şey almayacağız dedik.
Bak baba.
Ne kadar çok alacak şey çıkardık.
Bak baba nasıl?
İyi de bizde yok mu bundan?
Yok.
Nasıl yok? Var ya Elif, bunun büyüğü var ya bizde. Ya da bizde bunun büyüğü yok mu?
Evet.
Büyük var ama küçük yok.
Var. Büyüğü var.
Bu değişik.
Babacığım sen bir tane araba getirsene. Araba getir de arabanın içine koyalım onları.
Ama sen bunu tut.
Tamam tutayım ben bunları. Sen arabayı getir gel. Hadi.
Sen burada
Ben buradan hiçbir yere ayrılmıyorum. Tam seni bekliyorum. Küçüğü yok mu? <laughs> Sen ne giymişsin başına öyle? Kızım bunları bir de yazmışlar ki bunları bir de sağa sola gezdirmeyin demişler.
Çok tatlı Elif. Elif, bu sen istiyorsun?
Yok yok hayır canım.
Hayır, güzel.
Ne yapacaksın ya?
Neden?
Evde bir sürü slime'lar var, onlarla oyna.
bak.
Boşuna slime mi yaptık? Korsan şapkası çok güzelmiş yerlere. Kaç para? 13 liraymış. <laughs> Bakayım. Çok güzel olmuştu. Önceki geldiğimizde de takmıştım bunu, hatırlıyor musun? Bak.
Wow, bak.
Bak. Kediciklere böyle bir şey alabiliriz.
Evet. Evet.
Bu ne biliyor musun? Orada böyle kaşınıyorlar, böyle tırnaklarını biliyorlar falan bunun üzerinde.
Evet.
Ama
Bak.
o ne?
Ne zaman bir yerlere gidersin?
Aa, bir yere gidiyorsun evet. Daha fazla yemek yesinler diye yedikçe oraya git çıkıyor.
Evet.
Ha, şu galiba. Bak şunun gibi aynı. Ay yok, o normalmiş o. Ondan değil. Bunlar ne? Bu ne böyle? Aa, oyuncak sadece atıyorsun köpekler için. Kediler için değil. Bak ne kadar güzel Atatürk köşesi yapmışlar buraya.
Evet. Çok güzel.
Çok güzel olmuş. Fotoğraflar. Ne kadar ki bunlar? 6 lira sadece. Çok güzelmiş. Hı. Ne? Hadi Elif gidip alalım mı şeyi?
Ne?
Kostüm yok burada kızım. Ben acaba kostüm de var mı diye baktım ama.
Şu tiyatromuzu alalım. Tiyatroyu alalım. Tiyatroyu alalım. Bunları da ödeyelim. Bunlar kalsın şeyde. Burada bir dolaşalım içeride, tamam mı?
Wow, bak.
Ne oldu? Aa, balık.
Oyuncak.
Aa, bunu boyuyorsun.
Evet.
Değil mi? Balığı boyuyorsun. Şeyde bir derginin içinde çıkmıştı değil mi? Şoktan almıştık, 10 liraydı. Çanta çanta. Onunla aynı.
Çanta.
Evet, onunla aynıydı işte. Buradan mı almıştık onu da?
Evet.
Hı-hı. Çok güzel kızım. <laughs> Bak bak. Çok büyük hata yaparsan diye çok büyük silgi, şey koymuşlar. Silgi koymuşlar buraya. <laughs> Çok güzel. Bakayım. Oo, ne kadar ağır böyle.
Bu ne?
Ne yazıyor? Kapı numarası. Ha, kapının üzerine numaranı yazıyorsun. Öyle bırakıyorsun. Öyle bir derdimiz yok Allah'a şükür.
Bak. Bak.
Bu da silgi kızım.
Kalem. Hayır gibi.
Aa, silgi ama aynı zamanda kalem tıraş. Kalemini koyup açabiliyorsun oradan. Bakayım ne orada? Bunlar neymiş böyle, ben merak ettim ya. Aa, bunlar sabunmuş. Sabun var kızım içinde. Ve <laughs> evet, arkalarında mıknatıs olduğu için böyle düşmüyorlar. Ne kadar güzel düşünmüşler.
Bu şapka.
Sabun varmış içinde. Aa, bu ne? Bakayım. Pasta magnetmiş bu.
Bu ne?
Bu magnet. Evet bak, böyle mıknatısla yapıştırıyorsun. Ama dikkat et, düşürürsün kızım. Onların içinde sabun varmış. Bak bak, burada da var bir sürü çeşit. Aa bak, ben bunları daha önce hiç görmemiştim burada. Evet, başka yerde olmayan şeyler olabilir Elif.
Wow.
Bakalım sana böyle bulabiliriz. Aa bak bak, boş ver wow.
Wow.
Gel bak şuna bak.
İşte wow.
Şerif şeyi. Bir tak bakayım. Bakayım. Çok güzel.
Bak neden bu?
Tam şerif oldun Elif. Evet oydu. Çok teşekkürler. Bu ne? Aa, bu şey oluyor Elif. Bileklik oluyor kolunda kızım. İstiyorsan bir tane seçebilirsin.
Anladım, sen bunu tut. Ben bunu aldım.
Aa, onlar da çok güzel. Bak bakayım. Kaç liraymış bu? 6 liraymış Elif.
Buna?
Onları bilmiyorum kızım. Bakacağım şimdi. Bakayım.
Al.
Bunu buradan mı aldın sen?
Ne?
Buradan mı aldın? Değiş.
Aa, bunu ben sevdim.
Hangisini? Bu büyük değil mi sana? Kızım bu büyük bunlar sana. Büyük değil mi?
Aa, güzel.
Güzel ama büyük kızım.
Evet.
Bak ama çok tatlı şeyler var burada. Bak şunlar.
Aa,
Bakayım. <laughs> Değişik. Şunlar ne? Siyah bantlar. Aa, bunlar da toka. Bileklik bunlar da bileklik.
anladım. Sen inanmayacaksın ne ben buldum.
Bakayım. Neymiş bu?
Bilmiyorum.
<laughs> Niye inanmayayım o zaman, bilmiyorsun.
Telefona takılıyormuş Elif bu.
Wow.
Telefona takılıyor, telefonun düşmemesini sağlıyor. Hem de güzel görünüyor. Bak üsttekiler senin şeylerden Elif.
Ne?
Üsttekiler sende olan tokalardan var burada.
Evet.
Ben sana toka istiyorum. Değişik renkler falan başka yerde bulamadıklarımızdan. Yok. Şu kedi, tavşanlı mı aldın? Ondan almıştın sen daha önce.
Hayır almadım.
Evet almıştın.
Aldım ama başka.
Bak burada kedicikliler var bak.
Wow. Bu kedicik değil.
O kedicik değil bak. Al bak sana kedicikli vereyim.
Bu kedicik değil. <laughs> Evet.
Fare mi o? Bu? Bu da mı fare?
Bu fare abu ayıcık.
Anladım. Beğenmedin galiba. Denemediğine göre hiç beğenmedin galiba Elif. Aslında benim hoşuma gitti ama sen niye beğenmedin onu? Bak şu sarı da çok güzel Elif.
Wow.
Sarı yakışır sana.
Evet.
Tak bakayım başına nasıl duracak. Bakayım.
Büyük.
Güzel.
Artık büyük.
Beğenmedin mi?
Hayır, beğendi sadece artık büyük.
Büyük mü acık?
Evet. Bu kedi baba.
Bakayım.
Bu kedi
Hayır tamam değil. Affedersin. Haklısın değilmiş. İşte o çok değişikmiş Elif. Güzel. Bakayım kaç liraymış?
başka renkli var.
Bakayım kaç liraymış o? 6,5 lira.
Pahalı.
Normal. Değişik, bunları başka yerde görmedik şimdiye kadar hiç.
Evet.
Anne bize bakıyor Elif. Gel bak orada bak tam karşıda bize bakıyor. Bulamıyor ama şimdi. Ağlayacak birazdan. Hadi git çağır istersen. İkisi beraber olmaz. Birini. Bunu mu istiyorsun? Tamam.
Bana şimdi.
<laughs> Ne oldu? Korktun mu biz gittik diye?
Tabii ki.
<laughs> Buradayız.
Ben
Elif bunu istiyor. Olur.
çok güzel.
Bak.
Bak şurada aslında kelebekliler falan da var. Bak bunlar da çok güzel.
Evet, çok güzel bak. Ben yıldızları istiyorum.
Hadi arkadaşlara bay bay yapalım mı?
Evet.
Arkadaşlar bay bay. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Kocaman öpücük size. Bay bay.
Bye bye.
Sonunda kavuştuk tiyatro sahnemize. Değil mi? Bunu almıştık.
Evet.
Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.